Ali Şerafettin Köksal, o işitme engelli olarak açtı dünyaya gözlerini. 26 yaşındayken geçirdiği bir rahatsızlık sonucuysa hem konuşma hem de görme yetisini kaybetti. Ama tüm bunlar onu hayattan koparmadı. Aksine daha sıkı tutundu yaşama ve eşinin de desteğiyle ahşap maketler yapmaya başladı. Önce bir hobi olarak başlayan bu merak daha sonra ise ustalığa dönüştü. İşte azmiyle herkese örnek olan Ali Şerafettin Köksal'ın hikayesi geliyor ekranlarınıza.
Sevgiyle aşılmayacak engel yok. Ben buna inanıyorum.
O görmüyor, duymuyor ve de konuşamıyor. Ama bunların hiçbiri onun için engel değil. Çünkü o sevgiyle bütün engelleri aşıyor.
Doğuştan işitme engelli olan Ali Şerafettin Köksal 26 yaşında da görme yetisini kaybetti. Ancak vazgeçmedi. 45 yıllık eşinin yardımıyla hayata tutundu ve birbirinden eşsiz ahşap maketler yaptı.
Kızıma bir kuş kafesi yaptı. Baktım eli çok yatkın.
Köksal o gün bugündür de tarihi birçok mekanın ahşap maketini yapıyor.
Hayata küstürmemeye baktım. Artık o eşim değil, bir büyümeyen bir çocuğum. Her şeyim, dünyam. Onun yüzü güldü mü mutlu oluyorum. Yani dünya benim oluyor.
Yaptığı eserlerle görenlerin takdirini kazanan Ali Şerafettin Köksal'ın en büyük destekçisi ise eşi.
Ben ona hep sen başarırsın, sen bir tanesin, senin eşin benzerin yok. Buna hep ellerim konuştu. Yani söylesem de duymuyor. Parmaklarım onunla konuştu. Yazdım, anlattım.
Köksal aynı zamanda bir de futbol tutkunu.
İşaret dili, vücut dili, biz kendi aramızda dil geliştirdik. Bana parmak yazıyı öğretti. Elini elimin üstüne koyar. Ne söylediğimi anlatır. Maçları takip eder. Fanatik Trabzon hastası. Trabzon şampiyon olsun, yemeği ekmeği olmasın <laughs> o kadar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la tanışmanın hayalini de kuran Ali Şerafettin Köksal, yaptığı maketlerden birini ona hediye etmek istiyor.